Çarşamba toplantılarımıza başlarken önce genel bir ekonomik durumdan bahsetmiş, sonraki haftalarda çocuklarımızın, gençlerimizin ekonomik sıkıntılarından bahsetmiştik. Bugünkü gündemi devir teslim törenimize ayırmak istiyoruz. Emeklilerimizin yaşadığı sorunları da haftaya ayrıca değerlendirmek istiyoruz. Öncelikle şahsım ve yönetimim adına Gürcan Başkanıma ve yönetimine katkıları için çok teşekkür ediyorum. Yeni seçilen Bora Başkanımıza ve yönetimine de başarılar diliyorum. Kongre süreçleri bugün itibariyle sonuçlanmıştır. Birlik ve beraberlik içinde umudu büyütmek, partimizin bütün bileşenleriyle partimizin üye sayısını arttırmak ve oyumuzu arttırmak için sahada başlamış olduğumuz mücadeleyi daha da büyüteceğimizi Merkez İlçe Yönetimi olarak ayrıca belirtmek istiyoruz. Şimdi sözümü Gürcan Başkanıma bırakmak istiyorum.
Çok değerli Cumhuriyet Halk Partililer, değerli basın, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bildiğiniz üzere e, bizler iki bin yirmi yılında e, il yönetimine ben seçilmiştim, e, yönetim kurulu üyesi Alaaddin Başkanımızın önderliğinde. E, ardından il başkanımız milletvekili adayda, adaylığından dolayı e, görevinden ayrıldı. Yönetim kurulunda yapmış olduğumuz toplantıda e, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımın oy birliğiyle e, iki bin yirmi üç Ocak ayı on sekizinde göreve geldim. Ve siz değerli partilerimizle birlikte bir Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimi geçirdik. Ben buradan bir kez daha e, tüm örgütüme bizleri seçim sürecinde yalnız bırakmadığı için e, tüm ilçe başkanlarıma, il genel meclis üyelerime, belediye meclis üyelerime, gençlik kollarımıza, kadın kollarımıza, siz değerli partilerimize hepinize şükranlarımı sunuyorum arkadaşlar. Bizler yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla bu görevi üç yıl, üç buçuk yıl yaklaşık, e, yaptık ve Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını Kırklareli'nde siz değerli partilerimizle birlikte taşıdık ve bildiğiniz gibi ilimizde de, e, yapılan Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçiminde iyi bir sonuç elde ettik. Ancak, e, ülke genelinde başarıya ulaşamadık. Ancak mücadelemizi asla bırakmayacağız arkadaşlar. Bundan sonra da, e, ben seçilen, e, il başkanımız ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımı da tekrar buradan kutluyorum. Kendilerine başarılar diliyorum. E, bugün, e, üç buçuk yıl büyük bir onurla taşımış olduğumuz Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını bugün yeni seçilen il başkanım ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımıza teslim edeceğiz. Bundan sonra da, e, örgütümüzün vereceği görevlere de her zaman hazır olduğumuzu buradan duyurmak istiyorum. Ne zaman, e, ihtiyaçları olduğunda da bizler yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız, e, Sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Mücadelemizi asla bırakmayacağız. Önümüzde çok önemli bir yerel seçim var. Bu yerel seçimde tüm örgütümüzle birlik beraberlik içerisinde hareket etmemiz gerekiyor. Bunu vurgulamak istiyorum. Çünkü yapılacak olan yerel seçimde alınacak olan sonuçlar önümüzdeki tekrar yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçiminin de aynası olacaktır. Ee, malum ekonomik anlamda Türkiye'nin durumu ortada. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel seçimlerde alacak olduğu başarı bizi yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçiminde ve milletvekili seçiminde başarıya ulaştıracağını düşünüyorum. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi partimizin mührünü teslim edeceğim il başkanımıza. Teslim edeceğim il başkanımıza.
Değerli Cumhuriyet Halk Partili yol arkadaşlarım, yerel basınımızın kıymetli temsilcileri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Köy ve mahalle seçimleriyle başlayıp ilçe kongreleriyle devam eden ve en son yapmış olduğumuz otuz sekizinci e, olağan kongremizde sonlanan kongre sürecimizi tamamlamış bulunmaktayız. E, bu süreçte ilçe başkanlıklarına seçilen ilçe başkanlarımızı, yönetim kurulu üyelerini, il yönetim kurulu üyelerini, disiplin kurulu üyelerini ve kurultay delegelerimizi tebrik ediyor, görevlerinde kendilerine başarılar diliyorum. Bu süreçten önce görev yapmış ilçe başkanlarımıza, ilçe yönetim kurulu üyelerimize, partimize vermiş oldukları hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. Huzurlarınızda il başkanlığı görevini devraldığım il başkanımız Gürcan Saatçı'ya, milletvekili aday adaylığı nedeniyle görevinden istifa eden il başkanımız Avukat Alaaddin Güncer'e, il yönetim kurulu üyelerine, disiplin kurulu üyelerine başarılı çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Şimdi ise yepyeni bir döneme başlıyoruz. Bu dönem, bu dönemde önümüzde çok zorlu geçecek bir yerel seçim süreci var. Bu süreçte yükümüzün ne kadar ağır, sorumluluğumuzun ne kadar büyük olduğunu farkındayız. Bu sorumluluk bilinciyle çalışarak yerel seçimlerde en büyük başarıyı elde etmek için mücadele edeceğiz.
Artık kongrelerimiz bitti. Bundan sonra herkesi küskünlüğünü sona erdirerek bizimle birlikte mücadele etmeye davet ediyorum. Burada huzurlarınızdan herkese el uzatıyorum. Buraya geliniz ve aydınlık, çağdaş yarınlar için hep birlikte mücadele edelim. Partimizi yerelde ve ülke genelinde iktidara taşıyalım. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyor.